Bu ayın kirası 20.078 TL.
Tamam, bu 20.000. 100. Üstü kalsın. Beyazıt Bey'e, Zülfikar Bey'e selamlarımı iletirsin.
Olmaz. 22 TL para üstü. Bu 20 TL.
Ziver tamam, kalsın para üstü. Amma takıldın sen de ya.
Olmaz. Para önemli.
Tütün kolonyası var mı?
Var tabii, olmaz mı? Buyurun. Ziver sen Beyazıt Bey'in akrabasısın değil mi?
Hı hı.
Ziver ne oluyor? Nereye bakıyorsun öyle?
Aslı Hanım'a.